Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız. Fransa'nın ardından şimdi o ülke. İç savaş başlıyor. Eski İsrail Başbakanı Ehud Olmert, İngiliz Channel 4A, Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin meclisten geçirdiği tartışmalı yargı düzenlemesine ilişkin değerlendirmede bulundu. İsrail'de Yüksek Mahkemenin yürütme üzerindeki denetimini kaldıracak yasaya karşı Ocak'tan bu yana devam eden protesto gösterilerine verdiği destekle bilinen Olmert, bu daha önce hiç olmadığı kadar ciddi bir tehdit. İç savaşa doğru gidiyoruz, dedi. Ülkenin istikrarı ve hükümetin yönetim becerisini kaybetme ihtimallerine rağmen, sivil itaatsizlik ifadesini kullanan Olmert, hükümet, İsrail demokrasisinin temellerini tehdit etmeye karar verdi ve bu bizim ne kabul ne de tahammül edebileceğimiz bir şey, diye konuştu. İsrail Adalet Bakanı Yariv Levin'in 5 Ocak'ta duyurduğu yargı reformu, Yüksek Mahkemenin yetkilerini sınırlandırma ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olması gibi çeşitli yasa tasarılarını içeriyor. Başbakan Netanyahu, 27 Mart'ta, ülke çapında giderek artan kitlesel protestolara ve grevlere neden olan yargı düzenlemesini ertelediğini açıklamış ancak 2023-2024 bütçesinin Mayıs sonunda meclisten geçmesinin ardından yargı düzenlemesini tekrar gündeme getireceklerini duyurmuştu. Hükümet, muhalefetle müzakerelerin tıkanmasının ardından yakın zamanda yargı düzenlemesi için yeniden düğmeye basmıştı. Tartışmalı yargı düzenlemesi kapsamında Yüksek Mahkemenin hükümet üzerindeki denetimini kaldıracak yasa tasarısı, siyasi ve toplumsal muhalefetin tüm tepkilerine rağmen bugün mecliste kabul edilmişti. İsrail'de 10 binden fazla yedek asker, hükümetin yargı düzenlemesini protesto için gönüllü ordu görevini bırakacaklarını açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.